Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi yeni bir yem aldım şöyle. Yemde de böyle ufaktan bir böyle ilacımsı bir koku vardı böyle. Yemi de şöyle inceledim. Bu yeme hiçbir böyle üzerinde parlaklık yok. Sanki böyle bir şeyde harmanlamışlar. Bana ilaçlı gibi geldi. Dedim bir bu buğdayı bir yıkayalım. Sizlerle de bunu paylaşayım dedim. Ne kadar kirli çıkacak, ne kadar temiz çıkacak. Ona bir bakalım dedim. İstanbul'da da havalar bozuk. Kuş da uçuramıyoruz. Dedim şöyle bir hem video olsun hem bir paylaşım olsun. Bakalım ne kadar kirli bir su çıkacak. Bunu bir yıkayalım. Hep beraber size de paylaşayım. Şöyle hemen hemen kuşların günlük yediği yem benim kuşlarımın 1 kiloya yakın yemiyorlar. Öyle doldurdum. Şöyle bir tane 5 litrelik bidon ayarladım kendime. Bir tane de 1,5 litrelik. Şunu şöyle alacağım. Yarıdan keseceğim. Şöyle huni olarak kullanacağım. Şöyle üstüne takacağım. Şu yemimizi içine boşaltacağız. Ondan sonra içine yarıya kadar su doldurup çalkalayarak bakacağız artık nasıl bir kirli su çıkacak, hep beraber izleyelim. Ve bu suyu kaç kere böyle çalkalayıp şeffaflaştıracağız, temiz berrak bir hale getireceğiz, ona bakacağım. Kaç kere elden geçirmemiz gerekecek. Önce şöyle bir hazırlayayım. Evet, şöyle huni haline getirdim. Şöyle şimdi yemi içine dolduracağım. Ondan sonra bakacağız nasıl olacak. Suyu da doldurayım. Şöyle yemi doldurdum içine. Şimdi suyu dolduracağım. Bir güzel çalkalayacağım. Şöyle yarıya kadar suyu doldurdum. Şimdi çalkalayalım. Şu jiletini de yırtayım. Ne kadar kirlenecek görebilmek için. Şöyle bunu çıkartalım.
Evet. Evet arkadaşlar, 15 saniye şöyle bir çalkaladım. Su bildiğiniz köpürdü. Şöyle sapsarı bir hal aldı. Şimdi bunu döküp bir daha çalkalayacağız. Bakalım ne olacak. İkinci bir sefer daha çalkalayacağız. Evet bakın. Şu an suyun rengi böyle. Şimdi çalkalayacağım bunu. Yine köpürdü zaten. Şimdi arkadaşlar bunu bir de şöyle düşünün. Hani hayvan yemi yedikten sonra su içiyor. Bu köpük bildiğiniz ilaç bence. Sizler de yoruma yazın. Sizce bu köpürme neyin nesi? Sizin de fikrinizi alalım. Bence ilaç. Çünkü böyle ilaçımsı bir koku vardı. Kuşun işte bu sindirim sistemini bence bu bozuyor. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bir daha çalkalayalım. Bakın yine ikinci bir kez daha yıkadığımda, çalkaladığımda yine su böyle sapsarı oldu. Şöyle görüyorsunuz, köpürdü. Yani artık bu şekilde bu yemi bitirene kadar böyle uğraşacağız. Yani güvenip de bunu kuşlara veremeyiz. Durum bundan ibaret. Sizler de elinizdeki yemi böyle deneyebilirsiniz. Yani kuşlarınız sürekli böyle ishal oluyorsa, rahatsızlanıyorsa bunun sebebi bu olabilir. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım birkaç kere daha yıkayacağım. Düzelecek mi? Şöyle bir tane süzgeç sayesinde bunu da süzüyorum. Evet, üçüncü seferde yıkadığımızda su yine böyle köpürdü. Suyun rengini de görüyorsunuz, böyle sapsarı. Ama 3 kez yıkasak kafi diye düşünüyorum. Bu şekilde siz de bir yeminizi deneyin diyorum. Dil sürçmesi oldu. Vallahi arkadaşlar derler ya, bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur. Kuşlarınıza ne kadar iyi bakarsanız onlar da size o kadar verimli olur. Hastalık geçirmezler, ilaç derdiniz olmaz. Böyle uğraşıyoruz. Yani hiç hoş olmadı bu. Bu olay benim canımı sıktı ama bu şekilde bu olayı da atlatmaya çalışacağız.
Kanalımıza da abone olup destek olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Daha güzel videoların devamı için sizin desteğinize de ihtiyacımız var. Güzel videolar çekeceğiz. İnşallah şu havalar düzelir. Uçum videolar da gelir. Şimdi bunu süzeceğim arkadaşlar. Sabaha kadar süzülecek. Sabah kuşlara böyle direkt nemli bir şekilde vereceğim. Kurutmayla uğraşmayacağım. Bir sakıncası olacağını da düşünmüyorum. Yemliklerimiz zaten bizim ahşap. Suyu emerler. İçinde kalmaz. Zaten süzeceğiz bunu da. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.